alimle sendeyim aklıma geldikçe donuyor ve gözlerim harbi özledim onun kokusunu özledim çıkmasın aklından çıkamasın hayatımdan kapıldım bak ben sana bir çıkarım olmadan sadece gülüşündür inan beni yaşatan Görmeyecekse gözlerim kör olsun buna inan Farkına varmadan alıvermiş kalbimi Tutsak olmuşum sana kümür gözlü sevgili Zaten çıkmıyorsun aklımdan bir saniye geri Sen olmadan güler mi yela bakan gözlerim İstersen umursama sil aklından sen beni çok tutun Sevgili bulamazsın ben gibi Benim kadar değer vermez benden o diğerleri Aklından hiç çıkarma ararsın sonra beni Ne çabuk unuttun geçirdiğimiz günleri Buluşmak için harcadığımız o emekleri Yanımdayken sen hani zaman dursun derdin ya Zaman durdu sevgili sen yokken akmıyor kim Korkuyordum gitmenden alırlar seni benden Diye ben düşünürken gitmiştin mesahiden Bak bakayım bana deyince bakamıyorum ben Anlayıver sevgilim ağlıyorum inceden senin de gözlerin dolmuştu hani sarılırken Sonra korktuğum şey oldu aldılar seni benden Az mı beklemedim seni söyle şimdi sevgili Ben geç kalınca kızardın ya şimdi ödeştik mi? Çok severdi o beni kıyamazdı hiç bana önü acıktan üşürdüm o bana sarılırdım bize ne oldu birden bire böyle anlamadım ne olduysa değiştik ortada biz kalmadım oysa ne çok mutluyduk nazar mı değdi dersin nazar değdirenler onu bana geri getirsin üşü madım galiba be alıyorum sessizce özlemek mi demiştin sen bak şimdi dinle özlü No, no.